Kuzenim İdil ile beraber e, bir tane oyun oynuyoruz.
Evet, ben buradayım.
Çok güzel. İdil sarı takıma gel. E, bu oyunu bir tanesini seçtim ama görmüyorum. Bu oyunu çok seviyorum ben.
Evet.
Baya güzel bir oyun.
Ben de çok seviyorum.
Kendi renginize göre e, şey oluyorsunuz işte. Yemek topluyorsunuz, yapıyorsunuz falan. Neyse oyuna geçelim.
Evet. Evet.
Ücretsiz hediye.
Biz şu an beş kişiyiz.
O evet. beş kişi oldu. Şu an herkes e, seçiyor takımları. Biz tam beş kişiyiz.
Evet.
E, bir önceki turda biz e, başlatacaktık ama başlamadı. Bir sorun oldu.
Evet.
Aa, ben
Yani bence buzu seçmedim, ben seçtim.
ben anaokulunu seçtim. Anaokul çok güzel gözüküyor. Aa, ama market seçildi.
Olsun, bir şey olmaz. Market de güzel bence.
Ha, biz bir öncekinde de sarı olmuştuk. Ay, herkes benim üstüme uçtu bu arada az önce. <gasps> Ben alacağım. Ha, ben aldım.
Ben sepetim nedense ben alamıyorum.
Üstüne bastın mı sepetin? Ha, seninkisi donuyor. Arkadaşlar bu arada e, çok geç kalmayacağız. E, son ben son bir buçuk dakikada falan gideceğim. Çünkü arkadaşlar
Ben se- sepet alamıyorum.
bir önceki turda biz yetişemedik. E, o yüzden bir son bir buçuk şeyde falan gideceğim.
Alamıyorum sepet gerçekten.
Tam almam lazım şu an ama alınmıyor. Evet arkadaşlar İdil'de bir sorun oldu. Şu an alınmıyor sepeti. Arkadaşlar burada hemen yirmi abone olmak istiyorum. Çünkü yirmi abonede e, yayın falan açabiliyoruz. Ve e, size uzun uzun Roblox videolar falan çekmek istiyorum. Bayağı uzun. Yani on beş dakika falan çekmem lazım normal videolarımı.
Ha, sonunda aldım.
Ama yani ben e, <laughs> ama ben yani biraz geç falan alıyorum.
Ben sonunda aldım.
O yüzden. Belki okullar yüzünden e, pek video gelmiyor. Şu an zaten e, kardeşimle beraber olduğum için video attım. O da çok fazla video çekmek istedi.
Evet.
Ben yakında giderim. Biraz daha alayım malzeme.
Evet.
Tamam hadi ben gidiyorum. Ee, sen daha çok topla. Sen daha yeni başladın yani.
Evet, çünkü ben sepetim alınmadığı için.
Tamam arkadaşlar ben de yapmaya başlayacağım yavaştan. O bırakılsın şimdi.
Evet, ben de biraz toplayayım.
Birkaç kişi daha gelse de keşke yani. Bilgisayardan oynamak daha kolay arkadaşlar. Çünkü mouse'da hemen şey yapılıyor. Ama parmakla olduğu için biraz zor oluyor bu yemek yapma işi.
Evet.
Birkaç kişi gelse de şimdi yemek yeseler çok mutlu olacağım.
Tamam. Ben şimdi gideyim.
Tamam sen yemek yaparsın, ben yemekleri yerim. Çünkü yirmi altı tane falan yaptım.
Evet, ben şimdi bırakayım.
Tamam, siz yemek yaparsanız ben yemeye başlıyorum.
Ay. Yanlış olsun. Kesin pembe takım kazanacak.
Evet, onlar çok fazla yaptılar. Yani biz beş kişi bu kadar yapıyoruz yani.
Evet, her seferinde pembe takım kazanıyor.
İyi, bu arada biz e, ikinciyiz.
Bence pembe takım alalım bu sefer.
İyi, gel bu sefer şey alalım. Mor takım alalım.
Evet, benim en sevdiğim renk mor.
Gel mor takım. Bunlar da be- kaç kişi kız bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, beş kişi. Kız bunlar bizim takım bu arada çok geç geliyor. Hiçbir şey görmüyorum. üç kişi olalım, üç kişi.
Neden?
Çünkü pembe takım kazanır yine beş kişi. Zaten üç kişi seçildi. <clears throat> O ben bir nokta dört K falan yemek yemişim ya. Bayağı yemiş.
Evet, pembe takım kazanıyor o yüzden değil mi?
Evet. Ben bir tane daha hayvan alacaktım da vazgeçtim şimdi. Dur bakayım evcil hayvanlarda ne var.
Ay ben...
Yani sıradan aslında, aslında hepsi sıradan mı? Neyse.
Tamam.
Son beş saniye kaldı, o yüzden gitmiyorum ama yoksa şu bin, binlik olan yumurtayı alacaktım.
Evet.
Sea World'u çok merak ettim. Bayağı gözüme çarptı.
Evet, ben de ben de çok merak ettim.
Ama herkes hep market seçiyor. Ya market olacak ya da Sea World olacak. Sea World oldu. Çok ya merak etmiştim bayağı.
Evet. Ama bence kötüymüş biraz.
Ben nasıl olduğunu anlamadım ama biraz garip geliyor şu an.
Evet, ben bana da ama hiç sepet almıyor sen.
Bana. Hayır değil. Orada bak şöyle şeyler vardı. Git çabuk geri git geri git. Geri git, koş koş. <laughs> Yine görmedi oradakileri. Bak kenarda gördün mü? Bak şunlar. Onları alacağız. Sepet yerine. Yani biraz saçma olmuş bence.
Evet, bence de.
Yani normalde sepet kullanıyoruz yani. Neden şimdi öyle bir şey oldu ama. Ama şunların görünüşü çok güzel değil.
Evet.
Bayağı güzel. Bir dakika. Nerede? Biz mavi de mi alıyoruz yoksa mavinin içine morluklar da mı? Ha, morluklar da varmış.
Rainbow'la çok para şey yapıyor.
Çok yani yemek falan yapıyorum.
Evet.
İyi konuşamadım.
Para.
Karnımın arasını duyuyorsunuz reality.
Ay,
Evet arkadaşlar.
ay görünce canım çekiyor şunları da.
Kız balık, sen ıstakoz yedin mi hiç? Ben hiç yemedim.
Ay midem bulandı.
Ben merak da ediyorum. Niye midem yalandı? Istakozdan mı?
Bir, aa sen çok fazla yapmışsın.
Evet kız bu ne o?
<laughs>
Bu ne? <laughs> Benim tepki bu ne?
Bu ne ya?
Aha iyi ben gidiyorum. Dur biraz daha alayım.
Görmüyorsun.
Heh, ben gidiyorum, görüşürüz. Zaten uzun bir yol var arada. Uf İdil mavi başlamış ve mavi de bayağı var. Ama bende daha çok var. En fazla ben topladım galiba. Tam koydum mu onu? İyi sen e, ikimiz bir yemek yapalım önce.
Evet, dur ben biraz daha toplayayım. Ben çok az topluyorum.
Yok gerek yok ki zaten elli tane var orada. Ben de çok topladım ya.
Ha, tamam.
Toplama. Zaten bir kız daha geldi. Bize üç kişiymiş zaten.
Hı. Kesin sarı takım kazanacak.
Yo bak biz de yemeye başladık. Belki biz kazanırız.
Evet, ben de şimdi geldim.
Ama sen de gel benim yemek yapmama yardım et. Ya da o sen bırak e, o kızın yemek yemesine yardım et.
Bırakayım mı?
Tamam mı? Ben yaparım yemek. Siz ikiniz yemek yiyin.
Yemek yemek kolay ki.
İşte yemek yiyince puan kazanıyoruz ya. E, şu an birinci olmak için.
Evet, şu an
E, biraz bana yardım et. O kız yer şimdi çok az var. Gel yardım et, yemek yapalım. Ya şu an kazanmanın peşindeyim. Bu arada şu an biz birinciyiz Dil. E, hemen yemek yemeye koş.
evet.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Evet.
Tamam kesin biz birinci olacağız şu an. Biz birinci olacağız.
Ama evet biziz. Ay biziz.
İdi bak karşıya bak, biz varız. Aa ben seninle yan yanaymışım. O kız bak bizden gitmiş, biz yan yana.
Pembe takım olalım. Pembe takım.
Tam pembe takım.
Pembe takım kazan.
Aa ama iyiydi birisi geldi seninle.
Aa.
Neyse yine de üç üç kişi falan olur. Tam ben, <laughs> ben beş kişiye tıklıyorum.
Ben dört kişi olsun.
Tam dört kişi olsun.
Evet, dört kişi yeter.
Sadece ikimiz bu arada dört kişilik. Tamam ben girdim pembe takıma. Uf, iyi de bu arada biz beş kişiyiz.
Evet, ben her sene pembe takımı kazanıyor.
Bizi pembe takım aldı.
Evet.
Bu arada galiba en, en çok kişi biziz.
Pembe.
Evet. Bu iki kişi. Mor takım iki kişi. Siyah takım iki kişi.
Evet.
Biz beş kişiyiz.
Biz kazanacağız bence.
Pembe takım. Ee, mor takım beş kişi oldu mor takım.
Evet, olsun, bir şey olmaz.
Müzik festivalini çok merak ettim şu an. Ben tek tek şöyle şöyle gideceğim yani.
Evet, ben de. Evet, anaokulu olsun sonra.
Tam anaokulu. Anaokulunu da bayağı merak ettim yani. Şu yol çok hoşuma gitti. Çok tatlış duruyor.
Evet.
İyi motosiklete bin.
Motor, motosiklet arabamız.
Bunlar çıksa ben gideceğim. Heh. Sinirim bozuldu.
Ben uçuyorum. <laughs>
İşte uçuyorum. <laughs> Gidiyorum ama uçuyorum yaptım. Ne kadar.
Ya ben gidemiyorum.
Çok gıcık olmuş şu an.
Ay, motorsuz gideceğim.
Bir de bu, ben bunu çok sevdim. Bu pizzayı çok seviyorum. Neden söyleyeyim mi? Çünkü hiç araba falan almana gerek yok. Sadece çantanda oluyor. Çantan yeri. Aa, bu arada pizza seçilmiş. Pizza yeri seçilmiş. Ben yeni fark ettim bu arada.
<laughs>
Ama burası da güzel yani. Hiç böyle şey almana gerek kalmıyor. Sadece hemen yiyeceğini al.
Evet. Ben daha yürüyerek geldim.
Bir de burada arkadaki dolaplardan da bir şey alabilirsin. Dolaplarda bir sürü rengarenkten var.
Evet. Ben arkadaki çok. Bir de çok benim benim ekranım çok donuyor.
Evet, senin ekran bayağı donuyor bu arada. İdil daha yeni geldi.
<laughs> Evet. Yürüyerek geldim çünkü.
Evet, o motosiklet biraz sinir bozucu oluyor çünkü. Bazen gitmiyor, öyle terslikler oluyor. Tamam. Hmm, ben şimdi aldım.
Evet.
Bir sürü alıyorum ben. Ya galiba en çok ben topluyorum bu grupta ya.
Evet.
Ya bakalım benden daha fazla pembe toplayan var mı? Yok. Da pembe ta, pembe bile yok. Pembe sadece üç kişi varız. Biz normalde beş kişiyiz. Aha, bir kişi daha eklendi. dört kişi. Hadi beşinci nerede? Beşinci bulalım. Şu an ne aldım ben de görmüyorum. Of maşallah ne kadar almışım da. Bir de ben gidiyorum. Benimkiler uzun sürer.
Tamam.
Ben bir sürü aldım çünkü. Ben yine yürüyerek gideceğim ya. Motosiklet çok şey,
Evet.
sürmesi zor. Yürüyerek daha kolay. O buzdağındaki gibi yürümek. Ama biraz zamanımızı alıyor. Ben, ben pembe takıma gidiyorum. Pembe takımda bir tanesi bekliyor duruyor. Hiçbir şey koymuyor. Durmuş orada bekliyor. Yemek yapmaya çalışıyor. Heh.
Son bir tane bir şey alayım. Ya da kalmayacağım. Gidiyorum ben direkt. Ben olsun.
Aha bak. İdil bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben otuz dokuz tane falan topladım galiba.
Evet, ben motorsikletle geliyorum.
Abi su.
Şu an.
Tam bir, birisi daha geldi şu an.
Birisi motorsikletle geziyor. Yani gitmiyor, geziyor sadece.
İyi çabuk gel sen de bırak. Hadi hepimiz geldik şimdi beş kişiyiz.
Arkadaşlar bırakayım şöyle.
Büyük ihtimalle yine biz kazanacağız. Çünkü e, bayağı şeyimiz var. İyi yemek ye sen.
Evet. Evet, biz kazanacağız. Az diyecektim.
Evet. Bak karşıya bak karşıya bak dans ediyoruz. Karşıya bak.
Evet.
Yine pembe mi olacağız?
Yok, sarı olalım bu sefer.
Tamam sarı de. Kardeşim bak. Heh. Kardeşim.
Evet, biz kazandık.
Üç kişi olalım.
Tamam. Birisi daha gelsin bize.
Aa yine beş kişi seçilecek. dokuz çünkü burası. I love you baby.
Evet. Hadi birisi gelsin ya bizim takıma.
I love you baby.
Ya bizim takıma birisi.
Dur gelmiyor. Dur İdil bekle şunu. Yumurtadan alacağım.
Hadi gel.
Aç. Aa gitmiyor ya. Tam çıkayım çıkayım bir çıkayım. Bak giremeyeceğim şimdi.
Ya hadi.
Bir. Sonuna göre müzik festivali, müzik festivali, müzik festivali, müzik festivali.
Biz hiç yapmadık müzik seslerini değil mi?
Evet ya hadi merak et. Ya yine S Award seçildi.
Evet, orası çok mu güzel ki?
Yani galiba sevdiler. Ama bir diğerlerini de görsek belki daha güzelleri gelecekti.
Evet. Hiç izin vermiyorlar ki yanmaya.
Burada ben epik hayvanlarım geldi ya. Epik bir hayvan aldım. Ya bu sonuncu turumuz olsun mu?
Ben şu an hızlı gideceğim. <laughs>
Bu sonuncu turumuz olsun.
Tamam.
Çünkü video çok fazla uzamasın.
Evet.
Evet arkadaşlar bu arada bayağı da size konuşuyorum. Evet arkadaşlar falan demiyorum bayağıdır. Ne oldu bana neyse. Ee, arkadaşlar şimdi bu arada yani birkaç kez falan bayağı kazandık.
Artık.
Ama diğer şeylerini haritaları falan açmadık. Belki daha sonra tekrar videosunu çekeriz. Çünkü ben saat altı, e, saat altıya kadar İdil'le beraber olacağım. Belki farklı videolar da çekeriz. Değil mi İdil?
Evet.
Yani arkadaşlar bir yanda Roblox videosu derken Barbie videosu bile çekebiliriz bir yandan.
Barbie videosu nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Oynatıyorlar ya Barbie'leri. Öyle bir şey bile çıkabilir yani aradan.
Evet.
Yani. Sonuçta yanımda İdil var yani. O ne isterse olur.
Kız ne ara saniye az olmuş.
Kızın aa. Ah.
Ben kendimden geçtim.
İyidir, benimkisine baksana.
<laughs> Yok daha neler.
Bir tane şey var ya, yok deve. Ama ben gidiyorum artık. Benimkisinden bir, bir milyon tane falan çıkar yani. Herkes çok azalmış. Bakın benimkisi daha fazla. Yemin bu yer kadar ya.
Ben hiç
Allah.
ben ben hiç şey yapamıyorum. Böyle rainbow alamıyorum.
İdil sen de hemen gel. Şu yemekleri beraber yapalım. Bak kırk bir tane toplamışım.
Sarı. Maşallah.
Bir dakika bakayım. Bir dakika.
Birisi daha var.
Oo.
Var be.
Uf, benim şaşırma.
Bırakayım.
Uf. Biz, biz kaç kişiyiz?
De ben bıraktım.
Biz kaç kişiyiz?
Ben yemek yiyeceğim.
Ye ye. Çabuk ye. Çabuk ye bak. Bak kaybedeceğiz. Bak turuncular. Bak ikiz var turuncuların arasında bak. İki tane pembe saçlı var. Bak ikizler galiba onlar. Bak bir tane turuncu sarıya koymaya çalışıyor.
Aa, şarjım az kaldı.
Ah, that's my girl. That's my girl. Yaparsın dedi. Ben de yiyeceğim. Şu an önemli olan bizim için yemek yemek. Biz üç kişi değil miydik? Diğeri nerede?
Bilmiyorum. Yemek bitti mi?
Ah. Aa evet. Tamam İdil sen ye ye. Ben yaparım, sen ye. Şu an önceliğimiz yemek yemek bak. Sonuncuyuz İdil. Ya sonuncu olduk.
Ya.
Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. İdil gel. Arkadaşlar bugün e, bu oyunu oynadık. Yemek yeme falan öyle.
Evet.
Yani kazandık en azından birkaç kez.
Evet, iki kere kazandık sadece.
Evet arkadaşlar görüşürüz.